Ma!
Ay Çağatay abi iti kopu sokmayın sete. Vallahi uğuru kaçar. Düz tabanın teki gelir de reytinginiz düşer Allah korusun. İyi niyetli, sempatik, sanatın diğer dallarıyla uğraşan tanıdıklarınızı alın sete.
Yandık. Sete ziyarete geleyim diye tutturan ya kadın oyunculara asılır ya da yirmi beş bin post fotoğrafımızı çekip internete koyar ya da iyice hadsiz çıkıp rol ister.
Ya var değil mi böyle hassizler çevremizde? Selam verince rol isteyen.
Kim canım? Anımsayamadım sizi.
Selahattin ben lan. Neyi anımsayamadın? Bana bak. Şu pis herifin ev adresini ver bana, sen biliyorsundur.
Aa, ben elin bekar adamının evini nereden bilebilirim? Mazbut ciddi bir genç kızım. Hatta o kadar ciddi, o kadar namusluyum ki mahallede erkek gibi kız derler benim için. Ne oldu? Bir sustun. Sesin <laughs> mı kaçtı kaplama?
Oo, ev ağır romanın setine döndü yahu. Çağatay Koçtuğ çıkar.
Duydum lan sesini. Duydum sesini. Orada mı o herif? Orada mı? Neredesin lan sen? Lan, lan ben gizli serviste çalışıyorum. İğne deliğine girsem bulurum seni.
Yapma ya. Ben de F B I'da çalışıyorum. Burada daha rahat biliyor musun? Yemek tiketiyle akbilde veriyorlar. Hoş köpek. Hadi başka kapıya.
Kız kim o?
Üç. E, kampanya tanıtımı.
Lan gerizekalı zerrin. Senin ağzını... Lan! Apartmanda evcil hayvan yetiştirmek yasak. Çıkın lan evden. Gidin başka ev bulun.
Bağırma bana, bağırma bana. Bağıracağına hakkını helal et Tülay'ım. Zalimin, zorbanın yıkamadığı Selahattin'ini mercimek tanesi kadar bir taş yıktı. Çok acıyor. Böbrek ağrısı doğum sancısı gibi derler ya. Allah!
Aşkısı. Ee, ne yapalım artık anam, kız erkek fark etmez, sağlıklı olsun da. Ne bileyim anam, saçmalıyorum üzüntüden. Çok mu fenasın Selahattin'im?
Allah'ın tokadı yok ya.
Tüh, Zerrin. Merak etme aşkısı, <laughs> sen daha demeden ben gıyabından tükürmüş bulundum.
İyi o zaman benim gıyabımda da kendisine tüh bil mukabelede.
Konsomasyon istemiyorsan yapmam aşkısı.
Kız sanki o istedi diye hobi olarak yapıyorsun da makreme mi bu? Patrona borcu ne olacak?
Selahattin'im, sen orada kıvıl kıvıl kıvranırken aklın burada kalmasın gülüm. Heh, sen iyileşinceye kadar barışız. Konsomasyona da çıkmam. Taşı düşür, sonra Allah'ın izniyle ben yine kuruturum senin iflahını.
Sancın mı tuttu? Dayan anam. Filmlerdeki gibi böyle <laughs> diye nefes al.
Taşı düşürsün ben istiyorum. Yüzük yapıp elime takacağım. Ne mübarek bir taş o taş.
Senin ne alıp veremedin var bu adamla Zerrin?
Kız senin içinde bulunduğun bu batağı kim düşürdü?
Annemle babam ayrıldı, sonra babam evi terk etti.
Gitme o kadar geri lan. Borç batağına diyorum. Selahattin yüzüne bu borca girmedin mi sen? Patronun eline düştük yine yedi yirmi dört şarkı söyleyip oryantal yapsak ne olur?
Kız acayip kilo veririz ha.
Sen özgeçmişin boyunca kafandan nasıl darbeler yedin be gülüm? yedi yirmi dört çalışsak bu borcu ödeyemeyiz diyor. Şu an çok acayip kader kurbanı psikolojisi içindeyim. Asiye nasıl kurtulur ruh halindeyim biliyor musun?
Onu Asiye düşünsün anam, biz kendi ekmeğimize bakalım.
Kız kiralık kedi mi olurmuş? Her gün bir başka tür acayiplik bu semtte ya.
Muhterem hocam anlattı. Öyle kendini yalnız hissedene terapi amaçlı günlük, haftalık, aylık, anladın? Değişik bir şey.
Hmm. Yani moralin bozuksa kediyi alıyorsun, eğleniyorsun, gülüyorsun, mıncıklıyorsun, bakınca geri veriyor.
Heh işte.
Kedi de mecbur, elden ele geziyor.
E mamasını kim veriyorsa onun istediğine gırlayacak. Ne yapsın?
Anam görmüyor mu olanı Tülay'ım?
Ne?
O çocuk kedi pavyonu işletiyor.
Anam! Hiç beklemezdim.
Kız var ya o kediler de biziz anam.
Allah'ıma kitabıma öyleyiz.
Kader kurbanlar.
Kız, o kedinin de bizim oğluna borcu var mıdır ha, ne dersin? E o kadar değildir herhalde.
Şimdi biz ne yapacağız biliyorsun değil mi?
Birer e, helal süt emmiş erkek kedi bulup bunları pavyondan çıkartıp e, evlendirip ev kedisi mi? Yok, çıkaramadım, bilemedim.
Tülay o kader kurbanlarının kaderi bizim gibi olmamalı. Gidip ani bir baskınla onları özgürlüklerine kavuşturmalıyız. Free free diyorum. Kalk. Anahtar sende dedin değil mi?
Evet ama ayıp olur mu acaba?
Kız o kediler biziz, yürü.
Ne oluyor be? Aa!
Yumurta gibi çocuğun yapacağı iş mi bu? Puh.
Ne biçim bir gün bu ya?
Hah. Aha, bir kader kurbanı da burada Zerrin.
Gidir.
Kendinize yeni bir düzen kurun anam. Hadi dışarı. Dışarıda bambaşka bir hayat var. Hadi.
Heh.
Pıs.
Çıksanıza anam.
La git. Çıksana. Ne yıllık çıktınız ha? Karaktersizler. La git. Özgürlüğe koşun, özgürlüğe.
Püh, Zerrin. Niye girip alıyorsun ya benim elbiselerimi hırsız kedi gibi?
Kız çok önemli bir açılışa davetliyim. Denedim, geri getirdim. Ne yırtınıyorsun? Ben burada hayatımın erkeğiyle tanışmaya gidiyorum.
Kim o kız?
Çok zengin ve yakışıklı.
E, tanışmadan yakışıklılığını nasıl anladın?
Milyon dolarlara olan adam tipsiz olur mu? En azından karizmatik olur.
Ya Zerrin beni öyle bir yaktın ki biliyor musun? Çıra gibi. Fırlattı kalbimi, ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçer dedi, zamanla zamanla. Tutu fırlattı kalbimi, ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçer dedi, zamanla zamanla. Tutu fırlattı kalbimi. Hey maşallah! Eğleniyorsunuz mu, oynuyorsunuz mu? Oh oh oh! Allah neşenizi arttırsın. Yeni yılda böyle coşkulu geçsin inşallah. Yok anam, yükseltemiyorum bunları. Seyirci Japon Zerrin.
Japon değil. Bunlar ümitsiz ev adamları.
Ne?
Kız adama konsomasyona oturdum. Nasılsın, iyisin, karın gelir, çoluğun çocuğun iyiler inşallah. Der demez başladı salya sümüğü.
Niye?
Anam karısı almış çocukları kaçmış. Ötekininki ölmüş, birikininki aldatmış. Şu ilerideki hem iflas etmiş hem anası babası kardeşi reddetmiş. Yılbaşında yalnız başına pavyona gelen adamdan nasıl bir serotonin bekleyeceksin ki?
Vallahi doğru söylüyor. Daha muhabbetli cenaze evleri görmüşlüğüm var.
Ne yapıyorsun kız?
Patrondan izin aldım. Azıcık ortalığı dolanıp sonra eve gideceğim. Moralmanım çok bozuk. Selahattin orada, ben burada. Sen de gelsene.
Ayıptır söylemesi şu an bey babam ve ailemle yemekte olduğum geleneksel yılbaşı yemeğimizi bitirip Bünyamin'le buluşacağım.
Oh, sefan olsun kız. Tabii, ne güzel. Ben hep böyle yalnız.
Yapma gülüm.
Ana yok, baba yok. Bir evceğizim, can yoldaşım olaydı. Şöyle çekirdek çitleyip televizyona bakardık. İki lokma bir şey yerdik.
Uzaktan akraba falan. Komşu bile olurdu kız. Şöyle çoluk çocuk sıcak bir yuva.
Ay Tülay'ım. Hayır, Bünyamin eniştenle coşku ve neşe dolu bir gecede çılgınca eğlenecek olmasam gerçekten gelirdim.
Biliyorum ana. Yok zaten Selahattin de böyle hüzünlüdür. Teselli mi o?
Yok, onun üzüntüsü benim her zaman mutluluk kaynağım.
Şöyle acık etrafta dolanırım. Vitrinler falan. Sonra artık evde bir başıma televizyona bakarım Zerrin.
Fırat'ın yazgısı var bu gece, ona bak. Başlarına o kadar korkunç olaylar geliyor ki insan benim durumum yine iyi diyor, umutla doluyor. <laughs> Yarın akşam burada bağlıyorum bu işi Tülay'ım. Yarın bu evden voltanı alırsan çok iyi olur. Sakın buralarda durma, aman diyeyim şahit yazarlar.
Şahit mi?
He, nikah şahidi. <laughs> En sıkıcı iştir kız. Erken erken giyin kuşan düğüne git. Masada mal gibi otur. Evlendirme memuru adam yerine koyup senin cevabına mikrofon bile uzatmaz. Yani kendine bir program yap. Çünkü ben burada Bünyamin eniştenin yuvasını yapacağım. Aşk yuvasını.
Hayırlı temel atma törenleri. De. Yarın ne yaşanırsa yaşansın sakın ayakkabını çıkarma. Bakıyorum şu an değişik melez ırk gibisin. Genel Doğu Anadolu, ayaklar Zimbabwe.
Sorma gülüm. Bu kör olası ucu siyah ayakkabılar ayağımı leş gibi boyadı ya. Sabahtan beri kolonyalar, esetonlar neler denedim çıkmıyor. Ee, on dokuz doksana aldığım pabuç ayak masajı yapacak değil ya.
İnşallah ayak fetişti falan değildir ha. Böyle görmesin. Pis gibi duruyor kız. Temizliğe düzene de meraklı diyorsun. Sakın ayakkabını çıkarma. Toptan kadından tiksinir Zerrin.
Ah kafana Zerrin, ah kafana. Milyon dolarlık adamla çıkıyor. Evinin kirasını başkası ödüyor. Mezara mı götüreceğim? Üç kuruş ver, kral bir ayakkabı al. Puh benim suratıma. Yedi yüz kağıt verdim. İçim kan ağlıyor. Bir parça kopmuş gibi.
Kız ama sanat eseri. Yalnız sen onun aksesuarı gibi duruyorsun biliyor musun? Sanki ayakkabı seni giyecek.
Evet. Benden daha kalite.
Şişt, ayağının rengi nasıl oldu?
O siyah ucuz pabuçları yapan köfte gibi kızarsın, biber gibi patlasın. Çinir bile denedim. Dış cephe boyasıyla mı boyadılar pabucu anlamadım.
O zaman bu akşam da ayakkabı çıkarmak yasak ha Zerrin.
Sürpriz dedi ama camiye falan götürmez değil mi?
Yok anam sanmam.
Hih! Ailesiyle tanıştıracaksa ve ayakkabı çıkarılan bir evse işte o an bittiğim an olur.
Af! Yolacağım seni her kimsen. İnşallah saçların uzundur da ellerimi kavrar. Kısa taştan bir zevk alamıyorum. Ha seni yolup denize atacağım bu aynadan.
Abim? Hiç ne yapayım? Sacide ablalarla dizi seyrediyorum. Senin halı saha maçın kaçta?
Ben de şu an halı sahaya gidiyorum Nur Hayat. Bol gollü bir akşam düşünüyorum inşallah. Eyvallah kardeşim, sen de selam söyle. Hop kapattım ben.
Kız nereye gidiyoruz ya?
Deniz havası alıp ıstakoz yiyebileceğimiz çok şık bir yere.
Ay seninle dünyanın öbür ucuna bile giderim biliyor musun?
Yo o kadar uzak değil ya. Ama biraz trafik sıkışık galiba. Ayağın üşüdü mü? Sıcak hava vereyim mi?
Yok ayaklarım şişmesin canım. Ayakkabı kapalı ya. Ayakkabıyı gördün sanırım.
Gördüm, çok güzel. <laughs> E çıkarırsın kız pabuçları.
Yok gerek yok. İyi böyle.
Ama şimdi gideceğimiz yerde...
Ee?
Hiç hiç dur sürpriz.
Ay çok kalite bir yer. Bir istekoz kokuyor ki yemezsen bir yerim şişer.
Ee, benim tekneye kurduruyorum masayı. Denizin üstünde yiyeceğiz yemeği. on iki metre.
Ay en sevdiğim metraj. Ve çok entim bir akşam. Nereden geçiyoruz gülüm?
<laughs> Şöyle baby. Kıt adur.
He?
Ayakkabılarımızı çıkaralım.
Niye?
E tekne?
Ata tertemiz. Bugün aldım daha. Paspasa sileyim.
Tekneye yüksek topukla binilmez.
Tavan alacaksa ben kafamı eğerim, sen rahat ol.
Hayır, zemin aşağı. Bu topuklar delik deşik eder zemini. Ay mahvolurum ben.
Biz hep böyle bineriz. Ee, benim bindiğim teknelerin zemini e, genelde mermerdi.
Zerrin bırak şimdi şakayı. Çıkarsana şu ayakkabıları.
Elbiseyi çıkarayım onu ona say.
Efendim, Nurhayat Hanım geliyor ceketini almaya. Burada olduğunuzu söyleyeyim mi?
Hayır!
Ay basıldık.
Ha, böyle bindirmem tekneme. Çıkar şu ayakkabıları.
Ay ne kıymetli tekne var ya. Sanırsın Titanic.
Ya çıkarsana şu ayakkabıları. Vallahi takarım ben.
Ya Nur Hayat basacak bizi. Ya ay bırak.
Çıkarsana ya, ölür müsün?
Yakalanacağız lan. Ay gıdık oldu. Lan bıraksana be.
Abim!
Nur Hayat?
Şu an kül kedisinin porno versiyonunu izliyor gibiyim. Ne yapıyorsunuz siz ya?
Zerrin Hanım'ı e, deniz korkum geçsin diye şey ettim.
Yok siz şey etmeden ben yakaldım galiba. Kız o değil de Allah'ını seviyorsan şu ayaklarını bir yıka.
Ki değil ki o. Çıkmayan boya vallahi.
Ay, ay bittim ben şu an. Hop bittim ben.
Melis'im ben. Ayak tarafı Zimbabwe.
Ay neler diyor. Bir daha ayağa bakamam ben. Ay paça çorbası bile içemem ben.
Ah abim, senin bu paçoz merakın. Kız yılbaşından yılbaşına mı yıkıyorsun bu ayakları? Neyse demek zamanı gelmiş artık. Aa, ayakkabı ne güzelmiş ha.
Sağ ol.
Yerim seni benim canımsın.
Ya sen şimdi akşama bir saat bile kaçamıyor mu ya? Ben yeni yıla tek başıma mı gireceğim?
Olur mu benim canımsın? Tabii ki beraber gireceğiz iki bin on üçe.
Hadi mi?
Ama Los Angeles saatiyle. Sabah onda buradayım.
Ya.
Ya yok, bal var. Balım benim, balım. Muhteşem Süleyman'ım. Seni daha çok at üstünde görmek istiyorum.
At üstünde mi?
Diken üstünde olmaktan daha iyidir. Bu gece diken üstünde kutlayacağımıza yarın sabah geniş geniş kutlarız yeni yılı. <laughs>
Ya maşallah Selahattin, ağzın o kadar kalabalık ki sanırsın çenende yılbaşı indirimi var. İyi, sıcacık yuvanda karınla, çoluğunla, çocuğunla ailecek tıkın indini kutla yılbaşını.
Ben hindiden hiç haz etmeyen, yılbaşından iğrenen, Gülistan diye tabir ettiğimiz o tapirden tiksinen bir insanım. Benim için bu yılbaşı gecesi değil, yaşayan ölülerin gecesi. Ama mecburen, mecburen, mecburiyetten.
Nereye lan? Bir arkadaşa bakıp çıkmaya mı geldin?
Çemkirme lan, aşufte! Yarın Noel Baba sana yükte hafif, pahada ağır hediyeler getirsin diye çalışmalarım olacak.
Ha, vallahi mi aşkısı?
Ah canım! Bu adamın kendi küçük yüreği kocaman bir insan. Değerli bir abimiz olduğu her hal ve harekatından belli. Ama çoluğu çocuğu var, ne yapsın kız? Yılbaşı gecesi herkes Gangnam Style yaparken, timsah yürüyüşü yaparken bu garibim içi kan ağlayaraktan meymenetsiz karısına timsah gülümsemesi yapacak. Anlayışlı olsana öküz Tülay. Tuh senin suratına.
<laughs> Zerrin kaç para istiyorsun?
İki bin yeter güzel abim.
Oha! elli veririm tamam.
Sen al o eli münasip bir yerine sok. Ben az sonra suratına tükürürken lazım olur. Çıkarır suratını silersin bebeğim.
Konuşma lan! Tülay, yarın sabah görüşürüz. Sen hediyeni düşün, ben de bütün gece gözümde yaşlarla seni düşüneceğim.
Çok üzülme aşkısı. Hadi iyi seneler.
Tülay'ım, elf gibi kadınsın. Bu hobbiti nereden buldun sen ya?
Sen beni geçti. Sen ne yapacaksın iki bin kağıdı?
Elbiseydi, jertiydi, kırmızı dondu, Bünyamin'e hediyeydi derken ekonomik krizdeyim.
Bir kaçak içki işi var. Ona girip krizi fırsata mı dönüştürsem diyorum.
Bünyamin'e hediye mi? E sen Bünyamin benim boyalı ayağımı kirli sanıp benden soğudu dediydi.
Isıtırız gülüm. Buzullar bile eriyor, boş ver. Varlıklı, yakışıklı, gür saçlı ve nedense beni beğenmiş bir mal bulmuşum. Bırakacağım, yılbaşı gecesi bensiz geçirecek ha. <laughs> Empati planım devrede. Uyduyu fırlattım, yörüngeye girmesini bekliyorum.
Uydu mu?
Vallahi uydu uydu. Uymadı gidip ben giydireceğim ayağına o ayakkabıları.
Kim göndermiş bunu ya? Biraz vuruyor ya. Ana siyah! Yavaş yavaş Michael mı oluyorum lan? Ay ayakkabı boyadı. Allah kahretmesin. Puh! Hadi bakalım. Bakmaya kıyamayacağın ayaklar amele ayağına döndü. Ne yapacaksın şimdi Bünyamin? Kirli gibi duruyor ya. Bu ayaklarla aynı yatağa giremem ben. Ay kendimden soğudum. Zerrin. Biz sana çok büyük yanlış yaptık Zerrin.
Ay ne lüks restorandı Bünyamin. Hayatta her haltı yedim sanıyordum. Fakat geyik eti yememiştim. Onu da yedim ya. Artık gam yemem.
<laughs> Afiyet olsun. Daha neler yedireceğim ben sana.
İnşallah. Kız böyle dolaşıyoruz ama Nurhayat'a falan yakalanmayalım.
Arayayım çağırayım mı?
Ne?
Aa.
Alo, abi.
Nurhayat biz de şimdi arkadaşlarla Dodi Bar'dayız. Sen de gel hadi. Allah sen. Ant veriyorum gel. Ölümü gör. Ölümü ye. Bir daha Noel Baba'yı görmek nasip olmasın gel.
Gelemem. Abim bir sakin ol ya. Dellenmişsin sen yine. Bak kafamda bardak bardak kırmayın ha. Hadi görüşürüz. Ay, alo.
Nurhayat kız. Terapi hastalarımla yılbaşı partisi veriyorum. Gelsene. Çok deli bir akşam oluyor. Allah aşkına lütfen. Please. S'il vous plaît.
Ya bak kaç dilde rica ediyorum kibar kibar. Kaldır <laughs> gel kör olmaya sıcağı.
Zerrin, benim senin partinde ne işim var? Hiç inemem şimdi oraya. Düşük rakımlı bir semt olmadığını biliyorum. Sosyal sınıf olarak inemem. Of, hadi kapattım. İyi, beraber değiller. O anlaşıldı.
Anam hiçbir yere gitmiyoruz. Buradayız Bünyamin. Gece yarısı Kenan Doğulu konseri varmış ya. Yap bu kıyağı bana Bünyamin.
Yaparım bilirsin. Aa, serbest çağrışıma bak. Ya kalalım tabii de böyle halkın içinde mi eğleneceğiz ya? Fakir insanlar falan.
Anam tak etti canıma gel yanıma. Ya burası Nur Hayat'ın asla gelmeyeceği tek yer. Boş versene çok şanslıyız.
Sen zaten benim şans meleğimsin Zerrin. Hop bir tane daha serbest çağrışım. Görüyor musun? Bu şarkı bizim şarkımız mı olsa acaba?
Kız geldik mi oraya ilişkide? Bence şarkımız kandırdım olsun.
Şey kitap şekerime ne dersin ha? Danslı bir de çakkıdı çakkıdı oynarız. <laughs> Allah'ım durmuyor bu serbest çağrışımlar.
Yok yok. Ben şarkımızı buldum. Yine Kenan'dan oynak yarim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.